Merhaba arkadaşlar, çıldırıyorum. Şimdi video çekeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Evet, şey yapacağız. Anladınız işte. Video yapacağız. Ne oynasak, ne oynasak? Acaba Supraland oynayabilir miyiz? Hangi oyun oynasak ki arkadaşlar? Bilmiyorum hangi oyun oynayacağız. Evet, bilmiyorum. Hangi oyunu oynayacağım? Supraland oynayayım. Arkadaşlar yepyeni bir oyun başlıyor. Bu oyunu normalde oynamıştım. Bir daha video çekmek için bir daha oynayacağım. Supraland. Baba, sen de video çekerken yanımda olmak ister misin? Ha, neyse. Kaldığım yerden başlayayım yoksa yeni oyun mu diyeyim? Bence yeni oyun. Yeni oyun. Acaba ne oldu? Duf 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 duf. Ay, kameraya ne oldu? Kal şu. Düzgün düzgün dur şurada. He. <laughs> Duacı hatırladım. Çok komikti ya. Ha, biz yataktayız. Oğlum gel bana. Suyumuz bitti. Lütfen burada git ve neyin yanlış olduğuna bak. Kırmızı kasabanın suyunun neden tükendiğini bul. Tamam. Geldik bakayım. Merhaba, sen kimsin? Selam. İyi şanslar. Kılıç. Ha? Kim kim?
Hı. Ama bize para lazım. Şurada para varmış. Topla bakayım. Anne! Babam orada mı? Düşmanlar. Al bakalım. Ya bunları yok etmek ne kadar zormuş. Kendim oynarken daha kolaydı vallahi. Can. Bakalım para var mı? İşte burada bir para var. Para. Sıkıştım. Ne yapacağız? Kullan. Kullandım. Lan. Nasıl geçeceğim? Buldum. Ben bu kısımları oynamış mıydım? Hı. O maviler. İşte sebebi bu. Maviler. Ya şu kamera azıcık da düzgün dursun. He, böyle iyi. Bak kamera sakın devrilme. Para, para. 6 tane varil bulacağız. Yok artık. <laughs> 6 tane varil. Burada hız şeyi var mı? Hız. Bize hız lazım. Var ama paramız yok. Demek ki bizim para toplamamız lazım. Etraftan para bulacağız. Para. Yetişemedim. He, hız bunun için lazım. Tamam. Şurada kırılacak bir şey var. Ben bu oyunu oynadığım için biliyorum. Nasıl açacağız bunu? Bakayım.
Tepinecek bir şey. İşte. Nasıl gireceğim içeri? Giremeyeceğim. <laughs> Çift zıplamam olursa girebilirim. Çift zıplama var mı? Yok. He, varil lazım bize, varil. Anladın mı anne? Bize varil lazım. Tekrarla. O 1, 2, 3 varil. Söylemedin. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Tepelerin ardındaki dev kırmızı kristale bak. Bak. Oraya gitmelisin. Tamamladık da azıcık bir para toplayalım. Anne sen varil demedin. Bir kere varil de. Neden demiyorsun anne? Neyse demiyorsun. Para. Para görünce dayanamıyorum. Para, para, para. Miba. Buraya koyabileceğim bir şey bulabilir misin? Tamam, bulabilirim. Buldum ne yapacağımı. Şöyle bir boya makinesi vardı. Ve bunu boyayacağız. Boya bakayım. İşte kapıyı açıyoruz. Dur, paraları toplayalım. Artık hız alabiliriz. Ama ilk önce ben bir şuraya bakacağım. Bir sürü para. Kapıyı açmak için de silah lazım. Ben bir hızı alayım. Gerisi kolay. Çok orada bir şey var. Bizim varil de bulmamız lazım. Varil. Merhaba, bir tane hız alacağım. Hız. Alayım mı? Aldım. Artık daha hızlıyım. Arkadaşım. Hıh. Düşman canı. Yani düşmanların canı gözüküyor artık.
Burada da bir şeyler var. Her yerde bir şeyler bir şeyler var. Tamam. Şu kapıyı nasıl açabilirim? Kırılacak bir yer var mı? Evet, çift zıplama lazım. Şurada ne var? Hiçbir yerde varil yok mu ya? Yani şurada para var. Hiçbir yerde varil yoksa ben devam edeceğim. Benim evim mi? Ne kadar büyükmüş benim evim. Şurada bir varil var ama alamıyorum. Bazı yerlere girmek için tepinme özelliği lazım. Ama şuraya girmenin başka bir yolu olmalı. Ama nasıl? Belki de bir düğmeye basacağız da o açılacak. Hay, mavi köye gidelim. Gidelim bakalım. Varil yok mu? Heh, varil. Uç bakalım. Bay bay. Uçmadı. Evet, şunu kır. Nasıl geçeceğim ben oraya? Hı. Artık gidebilirsin varil. Hadi bay bay. Bak şurada doğru düzgün dur. Varilcik. Aferin. Biz de geçebiliriz artık. İnşallah bu videom çok izlenir. <laughs> Çünkü bu aralar kimse benim videomu izlemiyor. Bu video biraz uzun olacak. Yani bir 40 dakikalık olur.
2 dakika oyun dursun. Videoyu keselim. 2 dakika bir işim var. Görüşürüz. Ama bu video 18 dakika olacak çünkü azıcık fotoğraf silmem lazım. Neyse geldim. Hadi devam edelim. En son varili götürüyorduk. İşte alın size varil. Küp. Ama bize para lazım. Küp almak için. Para, para. Ver, ver bana para ver. Şu parayı da alacağım. Alamayacağım. Neden? Neyse alamıyorum. Hı. Düşman var orada. Evet var. Gelin bakayım. İşte para. Artık para demeyeceğim. Para diyeceğim. Aa, varil. Dur. Ben bunun bulmacasını anladım. Dikkatle izleyin. Bakın şimdi. Şuradan gideceğiz. Varili alacağız. Yani küpü alacağız. 20 tane paramız var. İşte artık küp koyabiliyoruz. İşte. Şimdi asıl soruya geldik. O varili nasıl alacağız? Bir gelin buraya. Gel. Ya bunların içinden para çıkıyordu. Neyse çıkmasın. Aa, şurada para varmış. Yok ya da o para değil. Varilmiş. Şunu şuradan koyalım. Şimdi bakıyoruz. İşte buradan varili kolaylıkla alabiliriz. İskelet şu anda seninle uğraşamam. Çekil bakayım. İşte varili aldık. Yuh.
Çift zıplama 36 tane toplamamız lazımmış. Nasıl toplayacağız? Neyse ben para bulmaya gidiyorum. Ha dur, şurada para varmış. Görmedim. Ver, ver bana para ver. Para. Para. Zıplayamıyorum. He, zıplayabiliyorum. Oradan oraya ulaşmak için çift zıplama lazım işte. Para, her yerde para var. Bana para lazım. Bana para gösterin. Para, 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 para. Para, para, para. Ver, ver. Bana para ver. Parayı topladım. Merhaba. Aydınlatabiliyorum. İyi. Ve gizli geçit mi var? Hı. Gizli bölge buldum. Aa! Bu gizli bölgeyi kendi oynadığım yerde de görmemiştim. Bu ne? Burada gizli bölge olacağını hiç düşünmemiştim. Neyse. Arkadaşlar vallahi yalan atmıyorum şu anda. Kendi oynadığım yerde bile bunu görmemiştim. Paraları bir toplayalım. Bize para lazım çünkü. Herkes yorumlara para yazsın. Ama para yazmasın. Para. Herkese mutlu paralar. İyi. Wow. Dolu mu? Nasıl? He. Daha fazla para toplayabilmek için ondan alacağız ama o kadar topladığımız şey boşa gidecek. 36 tane para lazım. Biz 30 tane toplayabildik. Neyse mecbur paramızı şuna vereceğiz. He. <laughs> Buradaymış. Çabuk çabuk. Heh. Artık 30 tane para bulsak yeter. Niye lan bu düşmanlar çıkıyor ki? Birazdan videoyu bitirmem lazım.
Neyse arkadaşlar. Azıcık fotoğraf silmem lazım. Fotoğrafı silince yine görüşürüz. Bay bay. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.